Vay, çayını da koymuşsun. Haber verseydin yanına bir şeyler getirdim güzel. Kurmuşlar falanla. Bu niye sallanıyor ya?
Ömer aradı. Leyla işten atılmış.
Ha biliyorum ya, öyle olmuş.
Seninle bir ilgisi var mı?
Yani var denemez de böyle dolaylı yoldan bir alakam varsa demek ki bir şekilde.
Mecnun, sen bu kızı seviyor musun?
Nasıl?
Leyla'yı diyorum. Seviyor musun?
Neden sordun ki böyle bir şey?
Seviyorsan üzme. Sevmiyorsan oynama. Ömer beni aradığı zaman telefonu açmaya korkuyorum. Her seferinde kötü bir haber. Her seferinde kötü bir haber daha. Bu kız şirketini kaybetti. Karakollara düştü. Yeni girdiği işinden atıldı. Adam telefonda bağırsa çağırsa haklı. Ama Allah için tek kelime sitem etmiyor. Üzülüyorum diyor. Leyla küçükken kıyıda kumdan kale yapardı diyor. Sonra yaptığı kaleyi eve götürmek isterdi. Götüremeyince de oturup ağlardı. Mecnun, bu kız yıllarca çalışıp didinip inşa ettiği kalesini kaybetti. Kimsenin, kimsenin emeğini hiç etmeye hakkı yok. Hiçbirimizin. Çay.